Birçok ebeveyn bebeğinin gündüz uykularını aniden reddettiğini fark eder ve bunun normal olup olmadığını merak eder. Gündüz uykularının azalması çoğu zaman bebeğin gelişiminin doğal bir parçası olarak ortaya çıkar. Bebeğin zihinsel gelişimi hızlandıkça çevresine olan ilgisi artar ve uykuya geçmek istemeyebilir. Yeni sesler ve hareketler bebekler için çok ilgi çekicidir ve bu durum gündüz uykularını erteleyebilir. İlginçtir ki gündüz uyumayan bebekler çoğu zaman daha fazla yorulur ve bu da uykuya geçişi zorlaştırır. Bebeğin biyolojik saati zamanla değişebilir ve eskiden işe yarayan uyku saatleri artık uygun gelmeyebilir. Fazla ışık, ses ya da hareketli bir ortam gündüz uykularını zorlaştırabilir. Bazı bebekler uzun gündüz uykuları yerine kısa ama sık dinlenmelerle ihtiyaçlarını karşılayabilir. Gündüz uykusu reddi çoğu zaman geçici bir dönemdir ve birkaç hafta içinde düzelebilir. Faydalı ebeveynlik içerikleri için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.